Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Gülçin Santırcıoğlu'nu kahreden ölüm haberi geldi. Hercai dizisindeki performansıyla dikkat çeken ünlü oyuncu Gülçin Santırcıoğlu'nun 69 yaşındaki babası İbrahim Santırcıoğlu maalesef yaşamını yitirdi. Bir süredir kalça kırılması nedeniyle tedavi gören Santırcıoğlu, kalbinde oluşan komplikasyondan dolayı dün akşam saatlerinde kalbinin durmasıyla maalesef hayatını kaybetti. Gelen haberle büyük bir acı yaşayan Gülçin Santırcıoğlu İzmir'de yaşayan babasına son görevini yerine getirmek için yola çıktı. Abdullah Bulut menajerlik sayfasından yapılan açıklamada oyuncumuz Gülçin Santırcıoğlu'nun babası İbrahim Santırcıoğlu'nu 10 Nisan 2021 günü kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve ailesine başsağlığı dileriz ifadelerine yer verildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Gülçin Santırcıoğlu'nun babası İbrahim Santırcıoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.